Efendim hoş geldiniz. İhsan Bozan, Muğla Kültür Balıkçılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Oldukça eski bir sektör çalışanıyım. Aslında ben avukatım. Meslekte çok direkt alakam yok gibi gözükse de 30 senedir bu sektörle beraber büyümüş, sektörün içerisinde uzun yıllar çalışmış, iyi kötü sektöre vakıf bir insanım. Derneğimizde de işte yaklaşık 2000 yılında kurulmuş olan dernek 20-21 yıldır faal. İlk dönemde başkan yardımcısı, 2006'dan bu yana da yönetim kurulu başkanı olarak görev almaktayım. Muğla ilimiz Türkiye'deki kültür balıkçılığı faaliyetinin %55'ine yakın kısmını gerçekleştiren, biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük kıyı şeridine sahip ili. Tabii Muğla zaten her yönüyle çok mühim ve Türkiye'nin önemli bir gelir kaynağı, coğrafyasıyla, turizmiyle, madenciliğiyle, tarımıyla ki kültür balıkçılığı sektörü de sektör bazında bakılacak olursa turizm sektörüne yakın bir hacme sahip Muğla'nın ikinci büyük sektörüdür. Muğla bu sektörün deniz tarafının, özellikle deniz akvakultürünün ilk ortaya çıktığı yerlerden bir tanesi. Güllük Körfezi'nde bizim derneğimizin de sorumluluk sahasında yaklaşık 90 bin ton üretim yapıyoruz. Kaldı ki bizim derneğimizin üyesi olan firmalar zaten Türkiye'nin değişik bölgelerinde yapılan üretimin önemli bir kısmını da gene derneğimiz üyeleri yaptıkları yatırımlarla gerçekleştiriliyor. Gelişmiş ülkeler zaten bizden balık almak için envai çeşit inceleme yapıyor. Bütün aklınıza gelebilecek kalite sertifikalarının tamamına sahibiz biz. Özel denetimler yapılıyor. Biz mesela yani global zincir marketlerin hem Türkiye'deki hem yurt dışındaki ayaklarının tedarikçisiyiz. Onlar artık ürün kalitesi, su kalitesi, kirlilik parametrelerini bile aşıp bizim mesela yem ham maddesi olarak kullanmış olduğumuz balık ununun hangi balıktan işte uluslararası kabul görmüş kriterlere göre mi avlanıp avlanılmadığını kontrol edecek kadar uç noktalarda bizleri denetliyorlar. Bu anlamda hem gıda güvenliği anlamında, hem kalite anlamında, hem çevre anlamında Türk akvakultürü kendisine rakip olabilecek ülkelerin firmalarından daha iyi pozisyondadır. Balıkların güvenle tüketilmesi lazım. Biz kendi çocuklarımıza da, sevdiğimiz insanların çocuklarına da kültür balığını güvenle, hiçbir endişe ve şüphe duymadan tüketmesini tavsiye ediyoruz. Yani şöyle bir sloganla da kapatmak isterim. Haftada 2 gün balık, ömür boyu sağlık diyoruz.